Arkadaşlar siz de oyuna yeni başlamışsanız karşınıza Sasuke'yi seçip antrenman yapabilirsiniz. Çünkü Sasuke tam bir bok gibi arkadaşlar. Yani resmen bu oyunu yaparken, Sasuke'yi yaparlarken adamlar demiş ki insanlar bu Sasuke'yi işte gipsin götten falan filan diye. Sıfır kabiliyet, sıfır kanıt, yani easy. Yani bunu alın, pratik yapın, her şeyi öğrenirsiniz zaten. Kesinlikle kesmesi en ez çar arkadaşlar Sasuke. Beyler adam abisini çağırdı amık. Evet, şu anda kan alıyor benden. Ne oldu? Evet. Ultimate Jutsu yedik arkadaşlar. GG gibi. Yapacak bir şey yok. Onu kullanmak zorundayım. Evet. Itachi, kendini hazırla. Kimse bu formumu görüp anlatacak kadar uzun yaşayamadı. Geliyor. Karşında. Mutant Naruto. Arkadaşlar burada da Guts buldum. Bakın Guts. Oha, Guts ve dayak yiyor. Botların gücünü azaltacağım amık. Yapacak bir şey yok. Onu kullanmak zorunda kalacağım. Naruto, kendini hazırla. Kimse bu formunu görüp anlatacak kadar uzun yaşayamadı. 31 Guts. Ne çok kolay oldu bu amık. Arkadaşlar Sasuke'ye kötü demiştim ama aslında Sasuke gerçekten güçlü çar. Bayağı iyi çar yani Sasuke. Sasuke bok gibi çar. Bok gibi. Yapacak bir şey yok. Onu kullanmak zorunda kalacağım. Gaara. Dur bir amına koyayım Gaara. Kimse bu formumu görüp de anlatacak kadar uzun yaş... Ya amına koyayım dur bir. Lan bir kurtulayım var ya şuradan. Kimse bu formumu görüp de anlatacak kadar uzun yaşamadı. Ya. Çılgın Sasuke. Ya sen niye benim nihai formuma saygı duymuyorsun da böyle tam dönüşecekken bozuyorsun? He? Oho, bakın bu güzel maç ha. Obito Madara. Oo, mükemmel başladı. Madara OP. Oo. Obito da OP beyler.
Bu oynadığım en yakın maç olabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onu kullanmak zorunda kalacağım. Obito, kendini hazırla. Kimse bu formumu görüp de anlatacak kadar çok yaşayamadı. What the? Benden önce açtı. What the fuck? Oğlum ben adamın formunu kimseye anlatamayacağım. Vay amına koyayım, bu ne? Aha delirdi. Aha oyun Dark Souls oldu ama. Bu ne? Aha. Aha siktim seni. İşte adam böyle sikerler. Fuck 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 arkadaşlar, çok fena sıçmış olabiliriz. Böyle böyle ölmem ben bu kadar geldikten sonra çörek adamla. Gizli mekanıma gitmem gerekiyor. Eğer gizli mekanıma gidersem onu kullanabilirim. Aynen, bir şey olmadan geldik. Yapacak bir şey yok. Onu kullanmak zorunda kalacağım. İmparatorluk askerleri, kendinizi hazırlayın. Çörek adamın nihai formu.
Çörek adamın mı?
Çörek adamın!